Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yarış tatili alışverişi yapacağız ama bizim üstlerimizdeki kıyafetler dışında hiçbir kıyafetimiz yok. Evet, yok. Bize kıyafet alacak özellikle. Ha. Niyeyse fotoğraf çektim bilmiyorum. Ay neyse, çok tatlı olmuş. Burada dursun şimdi.
Ben Mert.
Neyse. Ben Lile. Ya ben ismimi bilmiyorum. Yani annem bana isim bakıyor ya, ben bilmiyorum ismimi ya.
Benim adım
Ela.
da Mert.
Benim adım bilmiyorum ama bunun ismi Lile. Evet.
Benim adım Mustafa.
Hayır. Arkadaşlar Murat Mustafa ismine taktı. Hatta kuklasının ismini bile Mustafa koydu. Neyse şimdi tatil alışverişe gidelim.
Evet, çok kuklam var. Çok çok çok.
Kullan yok mu senin? Ya işte gerçek. Neyse şimdi gidelim. Bu arada hiç kimsenin üstündeki kıyafetler hariç kıyafet yok. Neyse biz o zaman şimdi görüşürüz şeyde. Nerede?
Süpermarket mi?
Markette, yani alışveriş merkezinde işte görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Neyse kamerayı Ela'ya vereyim çünkü kanalın sahibinin kızı o.
Evet, geldik.
Neyse şimdi bilgisayar almaya geleceğiz. Ya ben şu tableti çok seviyorum. Bunu alayım ben.
Sizin tabletiniz yok mu?
Yok baba, bizim tabletlerimiz sadece oyun tableti. Yani o yüzden şu anlık yok. Yani iki tane tabletimiz olsa ne olur? Telefon da alalım. Siz 3,5 yaşında değil misiniz? Onlar 4 yaşında, ben 3,5 yaşındayım. Bu da 3,5 yaşında ama çok tatlıyız niyeyse. Evet, çok tatlıyız. Neyse şimdi
Ben telefon arıyorum.
ya Şaftirek şimdi alamazsın, dur. Anam gel izin vermiyor. Neyse sana izin veriyorlarsa bana da versinler o zaman. Değil mi? Ben bile alayım.
Kamera almamız gerek.
Bir dakika, ben alışveriş sepeti alıp geliyorum çünkü az sonra her şey.
Arkadaşlar bir sonraki videoyu yeni kameramızla çekeceğiz.
Bir sürü kamera alacağız. Ama bu kameralar şarjlı biliyorsun değil mi?
Tamam.
O yüzden şarjını bitirme sakın ha.
Oyun içine girmedim.
Şimdi Murat, bu senin telefonun sanırım.
Evet.
Bu da benim telefonumdu.
Bu da benim. Benim tablete ihtiyacım yok.
Anne ben nasıl bir telefon alayım ya?
Baba bana laptop da alalım çünkü ben de Windows'tan daha çok oyun seviyorum. Windows oynamayı daha çok seviyorum. Hadi.
Şimdi ben nasıl bir telefon alayım anne ya? Ben kedili severim aslında ha.
Çocuklar da telefon alıyor.
Evet. Ya o zaman ben... Kuzen sen nasıl bir telefon alacaksın? Ben ona göre alayım da. Murat konuştur.
Ben de bunu sen al.
Kuzi ben seni ekleyeceğim annem bana hat alacaksa.
Ben de bunu alayım.
Alışveriş sepet. Alışveriş şey al. Lan sen burada ne yapıyorsun? Gel gel şuraya sen şuraya gel. Benim de bu benim telefon, bu benim tabletim olsun.
Bir tane daha kulaklık alacağım ben. Baba o diğer kulaklık benim kulaklığım olacak.
Kuzi sen hangi tableti alacaksın?
Ben mi?
Hı hı. Bunu alacak mısın?
Onu alacağım. Evet arkadaşlar, kısa bir süreliğine gidip gelmek zorunda kaldık çünkü kuzenim aradı.
Mal ya, aramaz. Rüzgar niye arıyorsun oğlum, videoda izleseydin ya.
Arkadaşlar videoyu durduracağız çünkü kuzenime cevap yazmam lazım.
Arkadaşlar şimdi kuzenime cevap yazdık. Ay.
Şimdi bakalım.
Ya sen Rüzgar artık.
Ben bunu alacağım.
Ne?
Zaten.
Doğdu sanırım. Ha, doğmamış. Benim telefonumu da koyar mısın teyze? Tabii ki de. Kuzi sen tablet almıştın değil mi? Bence tablet kalemi de al. Çok güzel. Doğmanın vaktini bulmuş bu da. Şimdi sanırım bitti. Şunları da alalım.
Hemen gerçek bir gözlüğü alsam mı?
Oğlum al, bizim bir sürü paramız var da onun telefonu alamadı oğlum. Sakin ya. Bunu oğlum biz bunu sonra alırız. Biz onu sizin evinize kargoyla yollayabiliriz efendim. Nasıl, ne dersiniz?
Ok.
Olur. Tamam ben bunu şuraya bir koyayım.
Hadi gidelim.
Dur ödeyelim daha ya.
Kaç TL? 10.000. Battık, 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 battık.
Olsun ya, ben buranın belediye başkanıyım.
Ha, tamam.
Bana burada artistlik taslamıyor.
Biz zaten size artist taslamadık beyefendi. Arkadaşlar size
Hatta ben buranın cumhurbaşkanıyım. Bu ülkenin cumhurbaşkanı benim.
burada çiçek var sadece.
Ben çok seviyorlar. Sürekli beni seçecekler eminim.
Orası açılmıyor. Anne çiçek. Ay teyze çiçek. Yenge çiçek çok güzel. Neyse al. Olmuyor. Neyse arkadaşlar biz ikinci katta görüşürüz. Hadi o zaman biz ikinci kata gidelim. Arkadaşlar şimdi ikinci kata geldik. Ne üçüncüsü? Ya ben şu elbiseyi çok seviyorum. Murat alayım mı?
Al.
Ay çok güzel bu. Kime alacaksın onu?
Hanımefendi pardon.
Murat kendine bunu al, bunu al.
Onlar benimki. Kendime onu alacağım çünkü iş kıyafeti. İş kıyafetimi verin.
Ya Murat ben bunu kendime alacağım, tamam mı?
Tamam.
Ay tövbe tövbe, niye oraya gidiyorsun? Ya benim kıyafetlerimi nereye koyacağım?
Ya karışmaz onlar ya. Bir şey olmaz. Olmaz. Ne? Ne?
Bir dakika ben kendime poşet alayım. Benimki o. Benimki o. Ben bunu kendime alıyorum Murat. Hiç kusura bakma. Hatta ben bunu da kendime alacağım. Bunu da alıyorum. <laughs>
Emir abla sömürdüm. Bizimkine kıyafet kalmadı.
Onu kız da giyebiliyor, erkek de. Şunu alabilirsin ki. Ben bunu alacağım. Ben bunu çok seviyorum.
Bu benim.
Şimdi bizi bıraktı. Kaç TL? Çabuk ödeyeceğim. Murat sen bunu kendine al. Çok güzel bu. Al kendine bence.
10 TL.
Alışveriş kaç TL?
Şaka şaka. 100 TL.
Yine iyiymiş. Yine batmadık en azından. Neyse çocuk mağazasına gel.
Ben kendi videommuş gibi yapıyorum ya.
Oynat bakalım, oynat oynat.
Şimdi bak Murat. Murat.
Şimdi ne alalım?
Yine alalım biliyor musun? Evet, ben bunu kendi kızıma alıyorum. Hiç kusura bakma. Ama yan yerde 4 tane biberon var değil mi?
Bu benim oğlumun. Bu benim kızım.
Ya! Ama hep pembeli. Kendine alıyorsun ya. Neyse, benim oyunumda da sarılı senin kızın. Pembeli benim kızım. Ben bunu alacağım. Daha sonra hepsini ben kendime alayım mı?
Hayır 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 hayır. Benim.
Ya bu benim.
Bu benim.
Murat.
Bu hediye paketi ne?
Ya Murat bu benim.
Nasıl bana? Bu benim.
Oyuncak o.
Bu benim ki.
Niye açtın o zaman boş yere?
Merak ettim. I believe I believe
Arkadaşlar biz şimdi alışveriş yapıp gelelim. Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Biz bu videoyu sabah çekmiştik ama şimdi saat kaç oldu? 8 oldu. Biz anca çekiyoruz. Evet, bu arada o videoyla bu videoyu birleştireceğimiz için 3 ne? Olabilir Murat. 3 dakikalık olacak bu. Neyse başlayalım o zaman. Anne bana bundan alalım. Veya bundan. Ay anne bana bundan veya bundan alalım. Hangisi? Ya sen de kendi kızını konuştur ha.
Bu benimki.
Tamam.
Kamerayla çekiyoruz ama bizim büyük kameramız nerede?
Bunu evde bıraktık.
Ya niye bıraktık ya? Arkadaşlar <laughs> yeni kaydı <laughs> demiştim ben size, yeni kaydı onunla girecektim ama unuttum. Pardon.
Şimdi yastık alak.
Biz de böyle unutkanız işte.
Ben şu yastığı alacağım. Çok güzel.
Ben de bunu alacağım. Benim.
Arkadaşlar bu arada kutularla geldi.
Ne ben de ödeyebileyim.
Biz koyuyoruz var ya koyuyoruz.
Ya öyle değil arkadaşlar. O çabuk da olduğu için biz de şimdi bunlarla geldik. Anne ben bunu alalım. Ya ben niye bu ikisini karıştırıyorum? Allah Allah. Neyse biz alışveriş yapalım. Tamam bu benimki. Şimdi ne alalım? Anne bana hiç yaşlı kardeşmedim. Ben sana küstüm. Sen ne alalım?
Bana ne ihtiyaç daha almadılar. Ben alıyorum ama.
Anne bana bunu alalım.
Ya Laser Blast aldı ya.
<laughs>
Oldu mu şimdi bu?
Sen de bunu al, sen de bunu. Ağlama ağlama.
Laser Blast'li alacağım.
Ben gezeceğim azıcık.
Alacaktım ben ya.
Bu ne?
Uf. Laser Blast de güzelmiş bir gün daha. Doğrusu Laser Blast diye bir yer yok ama. <gasps> Kendi Laser Blast ne alaka?
Bunlar ne?
Küçük kız ha ne yapıyorsun burada?
Sana ne? Allah sıçtık sıçtık.
Sen kimin kızısın başı?
Benim annem kim biliyor musun sen?
Kim?
Eylül.
Tanımıyorum.
Ya böyle YouTube kanalı var, hiç mi tanımıyorsun ya?
Ya o halim belki şeyini bu kim ya? Belki onun kardeşi falan varsa onu söyle, ben tanırım ben.
Ya kardeşi var Murat diye.
Ana Cumhurbaşkanı. Sen bizim Cumhuriyet Başkanı'nın kardeşi mi?
Ablası.
Ablası mı?
Evet.
Ana tamam tamam tamam, pardon pardon.
Arkadaşlar buradan şimdilik bu kadar alacağız galiba da Murat hiç alışverişini yapamadı. Murat alışverişini yapsın gel. Arkadaşlar biz şimdi bu mağazadan çıktık, ödedik falan. Çaktırmayın, ödemedik. Neyse bunun partisini de çekeceğiz.
Burası sizin babanızın yeri mi oğlum?
Murat video başladı, bilmem farkında mısın? Arkadaşlar biz şimdi part 2'sini çekmeye gidiyoruz. Hoşçakalın. Bay bay, kendinize iyi bakın. Bu arada
Yeni kemle çekelim he.